Şurada bir tane kız var. Bebeklerle oynuyor. O bebekler de tam istediğim gibi. Nasıl alabilirim ya onları? Şimdi istesem vermez. Ne yapacağım? Aklıma bir şey geldi. Ona şu zehirli elmayı yedireceğim. Ve bayıldığı zaman o bebekleri elinden alacağım. Ama önce sesimi değiştirmem lazım. <clears throat> Merhaba güzel kız. Ne yapıyorsun burada?
Oyun oynarım.
Bebeklerin ne kadar güzelmiş. Onların ismi ne?
Birisini ipmi e, cam, birisini ip, bir de çiçek.
Ay, ikisi de çok güzelmiş. Benim hiçbir zaman böyle bir bebeklerim olmadı. Eminim onlarla çok güzel oyun oynuyorsundur. Bak burada ne var?
Evet, çok güzel.
Bir elma. Onu yemek ister misin?
Evet.
Hadi ye. Güzel güzel ye de bayıl. Lezzetli mi?
Lezzetli.
Hadi bakalım biraz daha ye o elmadan.
Yok, bu kadar, bu kadarı bana yeter.
Olmaz olmaz, biraz daha ye. Bir kere daha ısır.
Tamam.
Bayıldı. Hemen şu bebekleri almalıyım ve kaçmalıyım buradan. <laughs> Artık iki tane bebeğim var. Bunlarla çok güzel oyunlar oynayabilirim. Asel, kızım neredesin? Eyvah! Annesi geliyor, ne yapacağım? En iyisi bu bebekleri burada bırakıp kaçayım, sonra gelirim almaya. Asel, neredesin kızım? Allah Allah, bu çocuk burada da yok. Nerede acaba? Asel burada mı? Aa, Asel! Asel! Ne oldu sana? Asel! Kızım ne oldu sana?
No.
Bu elma ne burada?
Anne bir tane kız bana yemeği verdi. Ondan sonra böyle oldu.
Bu elma zehirli galiba. Şurasında bir şey var.
Anne orada oyuncaklarım.
Ne yaptı sana? Elma verip de seni bayılttı mı?
Anne oyuncaklarım orada.
Nerede? Oyuncakları alamadan gitmiş. Bu oyuncakları almak için mi seni zehirledi?
Belki öyle olur.
Ama alamamış bunları. Sanırım ben sana bağırınca Asel neredesin diye korktu kaçtı diye düşünüyorum. İnşallah bir daha gelmez.
Bence de içeride.
Nasıl birisiydi peki, anlatır mısın bana?
Böyle senin gibi altı pembe de beyaz da üstü de mordu.
Evet, başka nasıldı?
Böyle tırnakları uzundu.
Cadı tırnağı gibi.
Evet.
İnanmıyorum sana. Kimdi acaba?
Belki cadı olabilir.
Evet, eve bir cadı gelmiş olabilir. Sana da zehirli elma vermiş. Bebekleri almak için, gördün mü? Zehirli elma.
Görmedim vardı.
Gö- elmayı da buraya bırakmış. Sen de bunu yediğin için bayılmış kalmışsın işte. Bir daha hiç kimsenin verdiği hiçbir şeyi yemiyorsun, tamam mı anneciğim?
Tamam anne.
Yabancıların verdiği yiyeceklere yememeliyiz.
Tamam.
Tanımadığımız kişilerle konuşmamalıyız. Çünkü onlar bize zarar verebilirler. Tamam mı güzel kızım?
Tamam.
Bir daha asla böyle bir şey yapmıyorsun. Hadi şimdi bebeklerinle oynamaya devam edebilirsin.
Tamam.